Merhabalar. Ee, bu videomu N on bir nokta com'un ee, problemli yüzünü anlatmak için e, çekiyorum. En başta şunu söyleyeyim. Çekmemin nedeni N on bir nokta com alıcıyı yüzde elli koruyorsa satıcıyı yüzde bin koruyor. Başıma gelen bir olayı anlatacağım. Daha doğrusu bugün gibi iki üç defa daha aynı geldi e, problem. Ama en sonki olayı söyleyeceğim şu an. Hatta şimdi e, uydurma bir e, olay diye de düşünülebilir e, N on bir nokta com görevlileri falan. Satış numaram iki yüz dokuz beş yüz altmış dokuz sekiz yüz kırk beş sekiz yüz elli dört. Bir daha söylüyorum. N on bir nokta com satış numaram iki yüz dokuz beş yüz altmış dokuz sekiz yüz kırk beş sekiz yüz elli dört. yedi Haziran'da N on bir nokta com'dan e, dalgıç motor aldım. Amacım tarlamdaki e, kuyudan su çekmekti. Almadan önce e, satıcıyla görüştüm. E, kuyumun durumunu anlattım. E, elli metreden su çekeceğim. Buna uygun mudur? Sıkıntı yaşar mıyım? Hayır dedi satıcı. yüz on beş metreye kadar çekebilirsiniz dedi. Ürün geldi. Hatta orada sondaj vuran arkadaşlar da oradaydı. Başka komşular da oradaydı. Ürünü görür görmez dediler ki bu çöp, bu işe yaramaz. Ya kullanırsın belli bir süre, işte bir hafta, iki hafta, üç hafta ya da hiç kullanamazsın. Ama biz hiç, hiçbirine kulak asmadık çünkü satıcı kendinden emindi. Bu arada markayı söylemiyorum çünkü ileride ne demek istediğimi anlayacaksınız videomun ilerisinde. Neyse, e, herkes tepki gösterdi. Sakın bunu e, suya sokmayın, bu çalışmaz. Çalışsa da bir yerde elinizde patlar. Neyse, herkesin söylediği tek kelime var. Impo dalgıç motorundan başka şaşmayın. Bu dalgıç motorlarında efsanesi Impo. Haricini boş verin dediler. Ama biz dinlemedik. O malum markayı aldık. Önce temiz bir depomuz var. Kuyuya atmadık. Tertemiz bir depo. Orada denedik. Motor ee, çalışmıyor. Böyle bir fokurdama yapıyor ama ne oldu belli değil yani. Normalde biz bekliyoruz ki fırlatacak. Şöyle hafiften bir fokurdama oldu. Hepsi o. Herhalde derinlik istiyor bu. Biz kırk beş metreye attık su çekmek için. Çünkü su kırk beş metrede, yirmi beş metre kadar çıkmıştı. Biz kırk beş metreye attık.
Ama gene çalışmıyor. Satıcıyı aradık. Dedik böyle böyle bir durum var. Ee, satıcı dedi ki demek ki ürün arızalı. Gönderin bakalım. Biz dedik ki zaten biz uyarı almıştık kullanmadan önce. Biz bu ürünü iade ediyoruz. Kesinlikle kullanmak istemiyoruz. Başka marka aldık. Impo marka aldık dedik. O yüzden bu ürünü kullanmak istemiyoruz dedik. Tamam dediler. Ürün gidiyor. Tabii e, kargo takip numarasına girdim. Satıcıya geri gönderdim. Orada biz zaten Impo motor aldık. Çok şükür Impo motorda tek bir seferde attık ve suyumuzu çektik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Aynı kuyuya. Neyse. Ee, satıcı n on bir nokta com'u arıyor. Diyor ki bunun içine kum girmiş. Biz gerekli bakımı yaptık. Geri gönderiyoruz. Ben de dedim ki zaten sizinle konuştum. Ben bunu istemediğimi söyledim. Başka aldım. Bu bizim işimizi görmeyecek belli ki. Zaten uyarıldık. Hayır diyor. Kum sıkışmış ondan dolayı. Kardeşim dedim bakın. Atacağım kuyu aynı kuyu. Yani siz bunu temizleyin diyorsunuz dedim. Zaten ben bunu temiz depoda kullandım. Zaten çalışmıyor. Ondan sonra kuyuya attım ben dedim. Ayrıca dedim varsayımla. Hadi kumdan dolayı böyle bir sıkıntı oluyorsa aynı kuyuya atacağım ben. O zaman satıcı dalga geçer gibi şu kelimeyi kullanıyor. O zaman diyor başka bir kuyu bulacaksınız. on beş yirmi bin lira vererek yeniden kuyu açtıracaksınız. Orada kullanacaksınız. Yani lafın kısası bu şekilde uydurma bir kağıt. İnanın şöyle bir şey. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Servis yapıldı. Kullanıcı hatası imza atmışlar. Şöyle bir kağıdı, şöyle bir saçma sapan bir kağıdı, kağıt parçasını servis raporu diye hiçbir kaşe olmadan, hiçbir resmi bir şey olmadan n on bir nokta com'a gönderiyorlar. n on bir nokta com'da bizim arkamızda diyorlar. Nasıl sizin arkanızda dedim. Böyle böyle biz servis kağıdını oraya gönderdik. Harbiden de n on bir nokta com'la görüştüm. Diyorlar ki evet diyorlar. <clears throat> Servis kağıdını göndermişler. Ee, sizden dolayı hatalıyım. Siz kullanıcı hatasından dolayı bu şekilde olmuş. Hanımefendi dedim. Her şeyi bir tarafa bırakalım. Kullanıcı hatasında bir şey yok dedim. Ben temiz depoda kullandım dedim. Orada kum yoktu. Sonrasında ben kuyuya attım dedim. Zaten aynı gün kargo oldu. Neyse. Her şeyi bir tarafa bırakalım. Ben bu ürünü alalı bir hafta olmuş. on dört gün cayma hakkım var.
Ne olursa olsun bu ürünü almak zorunda. Aldığım her ne olursa olsun. Her şeyde siz de biliyorsunuz tüketici kanunu benden daha iyi biliyorsunuz. Almak zorunda. Ee, ondan sonra işte ama servis raporu oluşturmuşlar. Hanımefendi dedim bakın. N on bir nokta com müşteri hizmetleri görüşüyorum bu arada. Hanımefendi dedim. E, bu adamlar zaten bu işin ticaretini yapıyor. Yani o saçma sapan kağıdı imzalayıp göndermek çok mu zor? Aynısından ben de yapıp göndereyim size. Kullanıcı hatası değil. Buna kanacak mısınız siz? E bir gönderin de bakalım. Böyle saçma sapan rezalet olmaz ya. Sonrasında tabii satıcı ee, N on bir nokta com arkasına, arkasına aldığı için N on bir nokta com arkasına aldığı için rahat davranıyor. Bu, bu ürünü size geri gönderiyoruz diyor. Bunun bakımları yapıldı. Gönderin, ben hiç dedim kullanmadan size geri göndereceğim. Fark etmez diyor. Zaten N on bir nokta com arkamızda. Üç defa gelir gider. Üçüncü de diyor bize kalır diyor. Para da, para da bizim hesabımıza geçer diyor. Bunu da çok iyi biliyorlar. Yani bu işin e, insanları mağdur etme işinin uzmanı olmuşlar. O yüzden size söylüyorum. Dalgıç motoru, su motoru, e, bu tip şeyler alırken çok dikkat edin. Her markayı, ismi duymamış markaları almayın. Şu an herkes impo diyor. Başka bir şey demiyor. Kime sorarsanız sorun. Yani on kişiden dokuzu mutlaka impo diyor. Neyse. Ee, hemen zamanında olmadan tüketici mahkemesine gittim, hakem heyetine. Çünkü on dört gün geçmemişti. Yani N on bir nokta com düşünün. Satıcı o kadar destekliyor ki artık alacağı komisyondan mıdır, başka bir şeyden midir? Bu bir değil bakın. Başıma üç defa geldi aynı olay. Başka bir şeyden midir? Ne olduğunu bilmiyorum ama satıcıyı çok fena destekliyor. Diyorum ya size, saçma sapan bir kağıt yüzüne bile benim on dört günlük cayma hakkımı hiçe saydı. Ondan sonra e, mesela müşteri hizmetleriyle konuşuyorum yine. Diyorum ki ya diyorum böyle saçmalık olur mu? Ben kuyuya tabii atmak zorundayım diyorum denemek için. Ben bunu nasıl deneyeceğim diyorum. Siz diyor bunu diyor kullanmışsın. Kullanmadım ki diyorum. Kuyuya soktum çıkarttım. Fark etmez diyor. Bu ikinci el statüsüne geçiyor diyor. Ne yani dedim. Şimdi çamaşır makinesi geldi. Ee, ben bunun çalıştığını öğrenmem için sonuçta çamaşır atmam lazım içine. Denemem lazım. Ben bunu dedim koklayarak anlayamam ki makinenin nasıl çalıştığını, çalış, çalışmadığını. Şimdi isterseniz atınca e, çamaşırları içinde bir tüy oluşacak. Bu yüzden dedim, ikinci el statüsüne geçtiği için onda mı iade almıyorsunuz? Evet diyor. O şekilde iade edemiyorsunuz diyor. Yok artık dedim. Yani böyle saçma sapan, kendini büyük gören ama saçma sapan bir web sitesi daha yemin ediyorum görmedim. İnanın görmedim. Yani tamamıyla sizin tüketici, müketici hakkınızı tamamen yerle bir ediyor.
Ben günümde olmadan hemen tüketici haklarına gittim. Sonra e, Google'dan o malum dalgıç motorları firmasının Google'da e, yorumlar yaptık. Ondan sonra şikayet var nokta com'a e, şikayet şeyi gönderdim, bildirisi gönderdim. Sağ olsun şikayet var nokta com'a çok ilgileniyor bu konuda. Size de tavsiye ederim. Çok ilgileniyor. Benim işimde kısmen çözen oldu. Ondan sonra YouTube'da video çektim, video attım. O dalgıç motorunun firmasının ismiyle. E, işte dalgıç motoru mağduriyeti diye. Sonra bu iş nasıl çözüldü? En son bu şikayetleri gören firmanın sahibi beni aradı. Dedi ki yani bir de sizden dinleyeyim sorunu falan. Dedim böyle böyle. Neyse lafın kısası dedi ki o şikayetleri kaldırın. Ben dedi iadenizi onaylayacağım, paranız hesabınıza geçecek. Tamam dedim. Sorun değil, kaldırayım dedim. Çünkü bin iki yüz lira mıydı? Öyle bir paraydı galiba. Tam, tam hatırlamıyorum şu an. Neyse. Ee, aynı günü şikayet var nokta, e, pardon şeyden aradılar. N on bir nokta com'dan aradılar müşteri hizmetleri. Bakın satıcıyı nasıl desteklediğini, alıcının tüketici haklarını nasıl hiçe saydıklarını buradan iyi anlayın. Şu saçmalığa bakın. Fatih Bey, siz olumsuz yorum yapmışsınız. Google'da, YouTube'da, şikayet var nokta com'da e, ve firmanın e, Google yer bildirimi şeyinde, yorumlarında. Bunları silerseniz paranızı iade edeceğiz. Ya yok artık. Bir insanın bu kadar özeline girilir mi ya sen? Nasıl bir saçmalık ya? Yemin ediyorum bu kadar abartıyorlar. Bu kadar satıcıyı destekliyorlar. Benim yaptığım, o yaptığım yorumları kaldırırsam paranızı hesabınıza geçireceğiz diyor. Şart koşuyor bir de. Yani demek ki ee, varsayımla diyeyim, eşimle bir problem yaşasam, e, eşinizden boşanmazsanız bir parayı size aktaracağız gibi saçma sapan bir muamele. Ben bu kadar saçma sapan, bu kadar yani artık kelime bulamıyorum. Böyle bir satış e, web sayfası görmedim. Satış sitesi görmedim. Senelerdir alışveriş de yaparım. Ama bilirim ki büyük ürünleri bunu almayacaksınız. Almayacağız. Ama burada bir hata yaptık işte. Bizim arkadaş dedi ki ya bir şey olmaz al dedi. Bak dedim başıma daha önce böyle böyle bir şey geldi. O yüzden dedim bak büyük şeyleri burada alma ya bir şey olmaz al. Ya yirmi otuz lira burada daha ucuz. Almaz olaydık. Gitti gidiyorum gözünü seveyim ya. Gitti gidiyor da yani otuz lira fazla verecektik ama bu gereksiz problemlerin hiçbirini yaşamayacaktık. Ben gitti gidiyor da çalışırım. Sahibinden nokta com'da çalışıyorum. Hepsi burada da çalışıyorum.
En sağlam, en garantisi gitti gidiyor nokta com. Şu sorunların yüzde ellisini, yüzde yirmisini yaşamazsınız. Ben şimdiye ben bu tartışmaların hiçbirini yaşamadan paramı çoktan geri almıştım. Kadına dedim yok artık dedim yani. Ben bunu zaten kaldırdım ya. Bu, bunda mı size şart koşturdum? E, işte öyle de falan da filan da. Yani lafın kısası, ben de size tavsiye. Büyük bir ürün alırken buzdolabı, çamaşır makinesi, yani atıyorum yüksek maliyetli bir ürün alırken iki yüz lira, üç yüz liradan fazla ürün alırken çok ama çok dikkat edin. Gitti gidiyor veya hepsi burada kullanın alın. N on birden alırsanız başınız çok kötü ağrır. Benden size söylemesi. Hatta ve hatta belki yakında sizin özel yaşamınıza bile karışabilirler. Büyük ürün aldığınız zaman. Tavsiye bizden, uymak sizden. Yaşayıp görün diyeceğim ama yazık günah. Boş boşuna başınız ağrıyacak veya paranızdan olacaksınız. Ayrıca biz az çok biraz bilgi sahibiyiz. Bu kadar uğraştık, paramızı iade aldık. Ama herkes de bu kadar uğraşamayabilir, bu kadar zaman olmayabilir, lanet olsun diyebilir. Ama bu paralar hiç kolay kazanılmıyor. O yüzden siz bilirsiniz, hayırlı günler.